Posing as me. Posing, poising, posing as me.
Your turn to
PogChamp.
5 seconds remaining.
Ya bu ne amına kodumun? O ne lan? At ne? Bu ne ya? Sikeceğim. Oğlum arı girmiş lan odaya. Nasıl sikeyim ya? Nasıl çıkaracağım bunu ya? Üf. Amına kodumun arısı. Oğlum hayvan gibi arı lan. Bu ne amına koyayım? Bu arı mı olur amına koyayım? Ananı sikeyim. Oğlum beni soksa ölürüm lan, yemin ediyorum. Şöyle bir şey oldu, bir şey oldu. Şöyle.
10 seconds remaining. Seconds remaining.
Oğlum ölmez amına koyayım. Vallahi ölmez lan. Vursam ölmez orospu çocuğu. Beni öldürür amına.
Your turn to pick.
Lambaya bak orospu çocuğu. Amına koyayım. Yarak var amına koyayım. Orospu çocuğu lambada gelmiyor amına koyayım. Bir kondu lambaya orospu çocuğu. Bak kodumun yaratığı ya. Oğlum bu ne lan? Oğlum ne yarak yiyeceğim lan? Yarrağı yedik ya. Yarrağı yedik amına koyayım ya. Amına kodumun hayvanı uçmuyor gitmiyor ya. Keşke Tinker alsaydım. Yarrağı yedik ya. Ben amına kodumun çocuğu ya. Ben... Üf, amına kodumun arısı.
I'm Admiral Kunkka.
Ne yarak yiyeceğiz bu oyunda şimdi amına koyayım?
I.
Kim bana yardım edecek?
Yarrak yiyeceğiz bu oyun ya. Oğlum yarrak yiyeceğim bu oyun ya. Öf, kimse yardım edemez amına koyayım bu oyun. Ya ananı öldüreceğim orospu çocuğu Ari'yi. Sen çıkma, ananı sikeceğim senin. Amına kodumun arısı.
Relax. This one, relax.
Öldürmezsem orospu çocuğum arısı.
This one's in the bag.
Öldürmezsem orospu çocuğum seni ya. Amına kodumun çocuğu. Ölmeye hak ettin sen. Orospu çocuğu arı ya.
I go.
Amına kodumun hayvanı ya. Gözlerim kamaştı amına koyayım ışığa bakmaktan ya.
As you wish.
Anasını sikeceğim o arının. Bokunu çıkaracağım amına koyayım. Ya amına kodumun arısı. Wasp ya, like a huge wasp guys, huge fucking wasp that can like fuck your skin up, like a huge bug wasp, but like a really huge one like this. And I wasn't able to think about my game started already.
Here's I
Lan oyun başlamış lan. Amına kodumun arısı ya. <laughs> Ananı sikeyim, oyun başlamış ya.
set my.
I don't know guys, I have a feeling like
Not so fast. I change tacks.
Amına kodumun.
Of course.
Kardeş bu ne ya? Kardeş bu ne akşam akşam bu ne amına koyayım? Bu nasıl bir sınav? Amına kodumun hayvanı.
A new course.
Oğlum oyundan mı çıksam ya?
So you say.
Allah oyundan çıkıyorum ya. Götüm batmıyor ya. 5 victory. 5 victory. 5. Not 2, not 1, 5. Ananı sikeceğim ananı. Beyler izleyin, anasını sikeceğim bu arada. Dur öyle atma. Amına kodum anası. Senin bacını sikeceğim ben.
Ananı sikeyim, akşam akşam uğraştığımız şeye bak. Akşam akşam uğraştığım şey orospu çocuğu çık oradan. Hayvan. Orada bir karartı var ya beyler. Amına kodumun arası işte o. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim seni bekle. Bekle. Orospu çocuğu çık oradan çık. Almaya gel. Aman oğlum bu kocaman lan ölmez amına koyayım lan bu. Daha kısa çıkmaz mı? Olmaz ama. Ananı sikeyim. Oğlum tek attım lan. Oğlum tek attım hayvana. Oğlum hayvan tek yedi lan. Oğlum hayvan tek yedi yemin ediyorum. Nereye kayboldu orospu çocuğu? <laughs> Oğlum tek attım hayvana lan. <laughs> Oh. Amına kodum hayvan nerede lan? Cesi nerede orospu çocuğunun? Ananı sikeyim yere düşmüş. Bu ne lan? Bu ne amına koyayım ya? Amına kodum yaratı beyler yerde. Köşede bak. Tam köşede orospu çocuğu. Ananı siktim senin lan. Ölmeye hak ettin orospu çocuğu. 5 oyna. 5 oyna. Amına kodum çocuğu. 5 oyna. Boğacağım amına kodum hayvanı. Al orospu çocuğu al. Amına kodum al. 5 oyna orospu çocuğu 5 oyna koy. Lan şimdi amına kodum hayvanı gel. Ananı siktim senin ben ananı siktim ananı. Ananı siktim senin. Kodum hayvanı ya. Yemin ediyorum. Bacısını siktim hayvanı ya. Amına kodum çocuğu. Kamera geliyor mu lan kamera? Canlı yayın göstereyim orospu çocuğu. İbret alem olsun amına koyayım. Amına kodumun hayvanı. Ananı sikim hala yaşıyoruz bu çocuğu ya. Oğlum bu niye ölmüyor? Nasıl siktiğim ölmüyor amına koyayım.
Nerede lan bu orospu çocuğu? Amına kodum nerede lan? Amına kodumun hayvanı beyler izleyin. Nerede bu orospu çocuğu? Oğlum. Yoruldum lan. Yoruldum amına kodumun hayvanı. Nasıl yapsam lan? Havluda kaldı orospu çocuğu. Beyler ne yapacağız? Piç havlunun içinde bir... Aha orada orospu çocuğu. Lan hala yaşıyor beyler, görüyor musunuz orospu çocuğunu? Amına kodum 7. Amına kodum 7 canlı. Orospu çocuğu. 5 oyun amına kodumun hayvanı, 5 oyun 5 oyun. Orospu çocuğu 5 oyun. Amına kodumun piçi ya. 5 oyun amına kodum. 5 oyun hayatımdan 5 saat çaldı amına kodumun arısı ya. Ölmüyor ya. Bacısını siktim ölmüyor ya. Nasıl öldürsem amına koyayım dur. Oğlum nasıl öldürür lan arı? Amına kodum bokunu çıkardım havlunun lan. Bir tane daha havlu kirletmek istemiyorum. Tişörtü atsam üstüne. Nefessiz kalsa belki ölür amına koyayım. Oğlum öl amına kodum öl. Hadi izleyin. Oğlum öl. Öl artık amına koyayım. İlk defa böyle bir hayvan. Lan hala yaşıyor. Avradını sikim hala yaşıyor lan. Hala kıpırdıyor ya. Kardeş bu arı beni soksa vallahi öldürürmüş ha. Amına koyayım vallahi öldürürmüş. Vallahi öldürürmüş amına kodumun hayvanı. Orospu çocuğumu öldürmezse beni ya ısırsaydı. Vallahi öldürdüm amına koyayım. Yaşıyor mu bakayım orospu çocuğunu hala. Oğlum vallahi hala yaşıyor lan. Lan oğlum bu nasıl hayvan lan? Amına kodumun. Oğlum daha ne yapayım lan? Öl orospu çocuğu öl öl. Öl amına koyayım öl öl. Kemiklerin sesi geliyor amına koyayım. Öl. Yok ettim amına koydum hayvanla.
Oğlum daha 5 oyun var ya, anasını sikeyim. Hıncım çıkmadı amına kodum hayvanına. Yemin ediyorum keşke bağlayıp karıncalar falan yeme dedim amına kodum çocuğunu. Canlı canlı yelerdi amına koyayım. Canlı canlı yelerdi amına koyayım. Kanatlarını koparaydım. Amına kodumun orospu çocuğu hayvanı. Terliğim yok beyler. Ulan oğlum kolumda ağrı dedi yavşak. Hemen baktım amına koyayım. <laughs> Kolumda ağrı diyor. <laughs> Beyler öldü sanırım ya. Sonunda hadi. Artık ölmediyse zaten peygamber amına koyayım. <laughs> Beyler boku çıkmış bakın. Amına kodumun orospu çocuğu ya. Ya 5 oyun oldu ya. 5 oyun. 5 games guys. Now I have fucking 5 low prio games because of this fucking bee. Fuck this shit really. Now I have to play 5 games. Finally this fucking bee just died. Like 5 games in no prio just because of one fucking animal. I need to change my t-shirt guys. Be right back. Tişört de kalmadı ki evde. Anti spor. Anasını sikeyim. Bunu mu giyeceğim beyler? Anti spor. Amına kodumun. Anti ya. Tişörtlerim bu kadar hep amına koyayım. Başımda düşüyor. Spiderman gömlek giymiyorum. Yayın yapacağım gömlek. Alright guys, I'm ready. I wore my shirt. It's kind of hot here, but I have nothing to wear right now. Ya kocaman eşek arısı ama böyle bir şey amına koyayım. Bakın beyler cesedimi göstereyim. Şöyle bir şeydi amına koyayım. Hani uçunca ses çıkıyor amına koyayım. Hani uçuyor ya odada. Sesi geliyor amına koyayım hayvanın. Şu engel alak senede neredesin? Üstümü değiştim çünkü terledim amına koyayım. Lan oda sıcak. Of terletti amına koydum hayvanı ya. Of. Oğlum 5 oyunda ya. 5 games guys. Really 5 games. Now I have to play. It's not 3 games guys.